Poniler minişlere geliyor. Tık tık tık. Tık tık tık. Ay! Minişler mi geldi? Ay. Poniler mi geldi acaba? Çıkırt. Aa, merhaba canım. Denizden aşağı düştü. Merak etme, kendisini çıkarır. Dur. Dur, dur, dur. Vay be, ne güzel çıktın. Teşekkürler ve sağ ol. Çocuklar, evin her yerine gidebilirsiniz. Ay, bayılacağım. Ay, yuvarlanıyorum. Burada kalmaya ne dersiniz bir gün? Yok ya, bizim çok işimiz var. Sadece birazcık kalmaya geldik. Tamam, yemek yiyebilirsiniz. Burada yemek masası var ama ilk önce çocuklar birazcık oynasın. Aslında biz akşam yemeği pek de yapmıyoruz. Yine aynı şeyler yiyoruz. Çocuklar uyanın. Anne, tam uykumu böldün. Suçluluk duymak istiyorum. Oy. Merhaba. Bugün ne yapıyorsunuz? Ee, po pony, Ponyville'deki poniler. Bir, annenle arkadaşız. İki, niye takılıyorsun? Oy. Kız takılır işte, boş ver. Haydi uyanın dedim size, Allah Allah. Ay ay. Geldim ay. Hemen ben oynamaya gidiyorum. Du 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 du. Evet, iki bubble bubble kazandığımda oyunu da kazanacağım. Hadi hadi. Onların oyunu işte. Anne, ben biraz daha oynamak istiyorum. Allah Allah. İyi, ben piyano çalıyorum. Çıkırt. Ne yapalım işte çocuklar. Anne, ben baba babişimi uyanma, uyanma, uyandırmaya gidiyorum. Tamam. Çıkırt. Babişko, uyan hadi. Hadi. Of, ne oldu? Birazcık oynadım, gel. Heh, neyse. Şu pomponla oynayabilirsiniz. Merak etmeyin, hiçbir şey yapmıyor. Tamam. Çocuklar, pomponla oynamaya gidin. Ben size emanet ettim.
Aa dur dur gitmeden önce bir kahve falan içelim, bir şeyler yiyelim. Ee, sen bana kahveyi ve şey versene yemeği. Çünkü benim çok işim var. Uf. Tamam. Dur dur. Al bakayım. Tamam. Ben gidiyorum çocuklar. Ne sakin bir yer. Ama birazdan sakin olmayacak. Ponyville tehlikede. Bütün evleri aldım taşıdım. Evet, size sıra gelince hadi pomponla oynamaya gidin. Ben de ise yemek hazırlıyorum. Aa, zaten yemek hazır. Ben biraz uyuyacağım. Çık çık. Ben senin piyanonu dinlemeye geldim aslında uyumam. İstediğimizi yapabiliriz. Yapacağım ben yapacağım. Hmm. Ya da ben çıktım. Ha. Spike sen benden önce git. Uf, bir de Hmm, yemek. Elmas var mı burada? Of. Söyledim gizli kimliğimi. Of, of, of. Spike ben de yemek yemeye geliyorum. Yiha! Hayvan oyunu mu oynuyorsun Bubbles? Big be. Evet, yeni serisi çıkmış. Onu oynuyoruz. Tamam, hadi oynayalım. Hmm, yemek çok güzelmiş. Ne zaman annem gelir? Annemi özlemeye başladım. Merak etme, yakında gelir. Çocuklar bir şurada toplantı yapabilir miyiz sorun olmazsa? Ben annemi özlemeye başladım. O kadar çok özlüyorum ki artık özlemekten bile özlüyorum. Ben de. Çünkü annemiz bize her şeyi veriyor ve çok özlüyorum. Pink Pie. Pinkie Pie. Gerçekten ben de annemi çok özlüyorum. Şu anda onların yer, yerleri tehlikede.
Çok sesi de neydi? Gel oğluşum gel gel lütfen. Tamam anne. Seni demiştim. Özür dilerim. Özür dilemeye gerek yok. Şu sesi neydi? Ee, söylemeye gerek yok. Anne. Anneciğim. Seni çok özledik. Evet. Çocuklar ama daha da önemli bir şey var. Herkes gelsin. Herkes gelsin diyor. Gel Spike. Ben getiririm. Ay, özür dilerim. Evet. Minişler dünyası tehlikede. Haydi çocuklar, özel güçlerimizi kullanalım. <laughs> Çu, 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 çu. Yüzde elli canı bitince. Çocuklar siz de. <laughs> Eğlence alanı. Let's get a party style. Minişler. Aile gücü lazım bize. Dıp. Hı? Son. Yüzde yüz canı bitince. Patron yine biz e, iskelete dönüşüyoruz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Yay! Pandalar diyarın Pandalar diyarına bağlandık. Bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Pandalar diyarına. Bakın ben pandayım, bu da diyarı var. Diyarı, diyarı. Pandalar diyarına yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her şeyi unutmayın. Anladınız mı? Bay bay. Bay bay. Oh.